Selamlar sevgili arkadaşlar, mmpower YouTube kanalından herkese selamlar. Bir Ramazan günü yine o beklenilen M M Power'ın on beş yıl önceki herkesin binlerce kez sorduğu rolling günlerinden bir tanesinde küçük bir zaman ayırdık. Hemen böyle iftar etkinliğimizde iki gün kaldı arkadaşlar. İftar etkinliği de biliyorsunuz büyük ihtimal YouTube kanalımızda yayınlanır. Bugün rolling denemelerinden sevgili Şakir E otuz M üç ve sevgili Twilight Purple E kırk altı M üç Yamula Violet diyelim biz ona lakabıyla. Twilight Purple M üç ile bugün Şakir'i deneyeceğiz. Bu rolling'i niye yapıyoruz? Normalde biliyorsunuz E kırk altı M üçümüz S L dört üç yüz kırk üç beygirlik standart stok bir makineye sahip. Ama E otuzumuz tabi burada komple Super Sprint egzoz ve en önemli artılarından bir tanesi de arabanın E otuz kasasında olması aynı motorun. İkisi de aynı motor ama biz E otuzun çok yakında beyin sistemini değiştireceğiz. I M Infinity yedi beyin getirttik. Onu beyni before after, yani eski hali ve yeni halinin arasındaki farkları görmek için bir rolling yapacağız. Sevgili Onur da geldi bugün. Beyni değiştikten sonra ne kadar fark var? Çünkü o benim çok fazla S L dört çok güzel evet ama daha da hızlı gidebilir diye beni hep gaza getirdi. Şimdi bu makineleri hemen rolling'e geçiyoruz ve bu muhteşem yarışı sizlerle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Buyurun geçelim. Buyur abi. Evet, bir çekimin anasını s**tiler şu anda. Yeni kanat bir güzel duruyor. Aynayı görebiliyorsun artık arkayı. Dikkat ettin mi?
Yo.
Yarışta rüzgar çarpmasın, hızını kesmesin diye. Bunları ayarladık yani biz. Oğlum fena basık ya. Fena basık. Ya öyle bir geliyor ki araba direkt yere ölmüş yani. Dızılıyor, dızılıyor.
Abi arabanın zaten sesi parçalanıyor ya. Şimdi cızır diyor benim. Doğru aynısı.
Geçiyor araba.
İyi niye kesiyor hacı? Üçe kadar diye gazlamaya çalışalım. Üçte. Bas bakayım. Boşta gazlayalım. Öndekileri gönderelim. Öndekileri gönderelim. Gene yap. Korumaya geçti o araba. Korumaya geçti o araba. Patır patır gidiyor.
Biliyorum başkan, yürümüyor işte.
Anında iki yüz ya. Bir atmosferik arabanın bu kadar keyifli olabileceği, yani altı silindirde çok zor. E doksan iki M üç mesela çok keyifli ama o da sekiz silindir. altı silindirde bunu yapmak, başarabilmek çok zor. E otuz altı M üç, E kırk altı M üç. Efsanevi makineler ya. Gerçekten her şey hassas olduğumuz makineler.
Olmaz. Ey, yaktım yaktım evi, bıktım artık beni sal bir nefes alayım. Sazdım sözdüm ama bezdim yazdım ona kalemi tutmaz olayım.
E otuz niye yürümüyor abi?
Şu anda onu tartışıyor şu an. Şu an tartışıyor.
Ne olacak bu Onur Bey?
Ben diyordum.
Ne diyordun abi?
Ben diyordum.
Araba gitmiyor.
Ne diyordun?
Bu araba standart bir M elli kadar gitmiyor diyordum size.
<laughs> Araba gitmiyor.
He.
Ne dedin?
Ben ne dedim?
Ne oldu? Çıktı değil mi dedi?
Ama şu an arıza var arabada.
Ama şu an
Sen bindiğinde arıza yoktu arabada.
Arıza yoktu. Tamam. Arıza yapalım gene gitmiyor.
niye?
Ayarsız çünkü.
Abi normalde hala kırk altıyı mı geçemez diyorsun sen?
Geçemez.
Niye diyorum ben?
Bu kap daha sağlıklı yürüyor.
Beyin sistemi doğru çalışmıyor diyor bu adam. Yani devri ve yakıtı doğru şekilde yakıp o devir alanında
Araba düzgün bir şekilde ayarlı olsun. E kırk altıyı arkada bırakması lazım.
Ya özür dilerim, bir şey söyleyebilir miyim? Onur da tabii.
Evet.
Siz manifaturacı mısınız? Ayarlasaydınız senelerdir gelip gidiyorsun da.
sonradan beyin aldırdı bize.
Hepsi bu işi. Öncesi, öncesini sonrasını göreceğiz biraz.
I M M P göreceğiz mi?
I M Infinity beyin takılacak. Ayarlarını Onur, tabi onun D S C'siydi, sport tuşuydu, bilmem bir şeydi, her bokuydu. Çok detaylı bir ayar yapabilmesini sağlıyor. Yani sen, senin senin her şeyi istediğin gibi Vanos'u Vanos'u.
Vanosları şiir gibi yazıyorsun Vanosları ya tek tek.
Vanos'a diyorsun ki aç kapat, yok arkadaş şurada dur, burada aç.
Ya Vanos kendi istediğini değil, Vanos benim istediğimi yapacak.
Aslında E otuza göre. Ama normalde E kırk altı orijinal beyninde fabrikanın ayarladığı gibi çalışmaya çalışıyor. Ama araba E otuz.
E kırk altı bile olsa onu fabrika her E kırk altıya aynı standart yazılımı yüklüyor.
Yani standart her araba.
Ama her motor birbirinden az bir şey farklı.
Neye göre?
Ya birindeki sıkıştırma belki biraz farklı.
Farklı çıkıyor abi.
Bunu neyle sağlıyor? Yazılımla sabitliyor.
Ya yazılımı ortalama bırak. Atıyorum sen de X-Large giyiyorsun, Mehmet de X-Large giyiyor ama birinizin omzu uzun, birinizin göbeği fazla. Hepsi X-Large. Üstüne göre dikilmek var.
Güzel örnekler hoşuma gitti.
Evet, güzel örnek verdi.
Örnek biraz da anlayacağımız dilde konuştuğu sevindirdi beni.
Tamam.
Çünkü ondan sonra peki şundan mı bundan mı çok yorum geliyor.
<laughs>
Arkadaşlar yorumlarınızı esirgemeyin. Olumlu olumsuz tüm yorumlarınızı bekliyoruz. Yorumlara cevap veriyoruz.
Kısa bir rol videosu mu oldu bu şimdi?
Ee, devam.
Daha devam devam, hadi bakalım.
Bitmek bitmiyor daha. Rolling devam.
Hadi devam.
Arka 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 çek.
Ha, kanal lan kanal kanal. Kanaldan girsene oğlum şuradan. Sen...
Nasıl alıştın makineye?
Oho süper. Pamuk oğlum bu.
E otuz altı M üç kadar ruhlu bir araba yok.
Harbi ya.
Gaz pedalına tel hissediyorsun değil mi?
Aynen.
Ağırlığını.
Aynen.
Azık gibi amına koyayım.
Aynen.
Bunda sensöre basıyor işte, elektronik.
Adamlar orada rolling'de çekimde bekliyor, biz geziyoruz ya şehri. <laughs> Lan bir Kayseri'ye giremedik. Merhaba abim. Hayırlı Ramazanlar. Abi her yeri biliyorum. Kayseri'nin etrafında dolanıp duruyor. Kanka güneş gözlüğü sakın bakmayın buna. Sakın gözünüz bozulur.
Abi sarar mı? Çekeyim mi?
Yok oğlum öyle şey biz efendiyiz. Evet sevgili arkadaşlar, kazası belası çok şükür rolling denememizi yaptık. Tabii beklentilerimizin çok çok farkında çıktı. E otuz M üçte bir ufak tefek bir benzinle alakalı bir sorun çıktı ama biz zaten before after yapmak için hatırlarsanız yapmıştık rolling'i. O yüzden yeni beyinde yeni versiyonda deneyeceğiz ve makinenin son halini göreceğiz. Rally iki bin beşte bir sürpriz oldu. Gel onu da burada çekelim. Dur lan. Oğlum de, sonunu bitirmedik ki. Sonunu bitirmedik ki. Diğer yarış videolarını izlemek için arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdiden görüşmek üzere, selamet sevgiler.